Merhaba Eymen. Sen mi geliyorsun? Sen kardeşin arabasına mı bindin?
Evet.
Niye, senin motorun nerede? Eymen'in de motoru var. Nerede?
Odamda.
Odanda. Evet. Hadi gel oyuncaklarınla birlikte oynayalım. Arabadan in. Arabayı bırak. Arabayı bırak, birlikte oyun oynayalım. Hadi bakalım.
Tamircisi burada.
Hangisiyle oynamak istiyorsun? Bir tane seç bakalım. Önce onunla oynayalım. Toplarla mı oynayalım?
Toplar oynayalım.
Bak topun içinde bir tane papit var. Papiti al bakalım.
Geldi.
Hangi oyuncakları seçtik?
Onu.
Git bakalım yanına. Evet, Eymen şu an seçtiği oyuncağın yanına gitmeye çalışıyor. Gidiyor. Papiti al, papiti al. Otur, otur bakalım. Otur. Şimdi papitle birlikte oynayalım, tamam mı? Papiti al yanına. Al eline. Oyna. Ha, Eymen papit oynuyor. Güzel mi papitler?
Bu, bu parti kapıyı evde aldım.
Evet, evde aldın. Şimdi tamirci setini al bakalım. Tamirci setini al. Onu bırak. Tamirci setini al. Aç bakalım. Açtın mı? Evet. Şimdi Elisa'nın arabasını tamir edeceğiz, tamam mı? Şimdi al bakalım içinden. Malzemeni al. O ne? Bir tane al bakalım. Çekici al. Çekici al. Evet. Şimdi arabayı tamir et bakalım. Tekerleğini tamir et. Tamir oldu mu?
Tamam. Çalıştı.
Çalışıyor mu? Evet. Şimdi matkabı al. Çekici bırak. Bırak çekici.
Çalıştı.
Göster bana. Tornavidayı göster. Bana göster bana. Tornavidayı anneye göster. Evet, tornavidası çok güzel değil mi?
Hmm, tam.
Şimdi arabayı tornavidayla tamir et bakalım.
Bitti.
Bitti mi? Başka bir tane al şimdi. Penseyi al. Pense bak. Onun içinde pense de var. Toplama. Aç.
Pense.
Evet, aç bakalım. Aç, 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 aç.
Pense nerede?
Bak şimdi sana penseyi göstereceğim. Bakın Eymen'in pensesi de var.
Pense.
Bir de bu da matkap.
Bakma.
Bu ne? Bu ne?
Anahtar.
Bu da anahtar. Tamir et bakalım anahtarla. Al bakalım. Tamir et.
Hmm. Bitti.
Bitti mi? Tamam. Kapat o zaman.
O zaman.
Kapat, yerine koyalım, bozulmasın. Ne yapıyorsun?
<laughs> Kardım adam.
Kardan adam değil o, şirinler.
Çiğner.
Şirinleri sevdin mi?
Bu kardım adam.
Şimdi bütün oyuncaklarımızı toplayacağız ve kameramızı kapatacağız. Tamam mı Eymen'cim?
Ha, ah, oynamak istiyoruz.
Oynamak mı istiyorsun?
Tamam.
O zaman kamerayı kapatalım, öyle oynayalım, tamam mı?
Öyle mi?
Evet.
E, tamam, öyle olur.
Hadi hoşça kal. Sen de hoşça kal yap. Bay bay Eymen.
Bye bye.